Burcu Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız Betül Hanım?
İyiyim hocam. Astroloji çekimimiz çok güzel geçti. İnşallah bu da harika olacak.
Tabii ki.
Çok güzel bilgiler geldi.
Tabii ki aslanın egosu. Tabii ki yani.
Evet, ben devamlı söylüyorum. Hem astrolojide olsa, tarotta da olsa alt kısmına yorumları yazsınlar bakalım. Gerçekten de tahminlerimiz doğru çıkıyor mu?
Aynen, aynen doğru.
Onları da görmek istiyoruz.
Yani tabii olabilir olmayabilir o da şey.
Evet, evet, evet.
Ders başladı o gün, cuma günü. Orta ileri yaptık ama ilk etüt yaptık. Şöyle bir e, birinci sınıfı şöyle bir üzerinden bir geçtik. E, cumartesi günü horari vardı.
Evet, tekrar ettik.
Artık onun son iki dersi. İşte bu hafta çarşamba günü, bu haftalık sadece çarşamba günü altı gibi başlayacak dersim.
Evet,
Öbür temel seviye arkadaşlar, temel orta. Diğer günler pazartesi olacak. Katılmak isteyen arkadaşlar dinleyici olarak baş tacı.
evet. Evet. Ve zaten ilk bir böyle görmek için gelip daha sonra da kararını verebilir.
Baş tacı, evet.
Hı hı.
A- Aynen. Ee, bir baksın, belki anlatımımı beğenir, beğenmez bir baksın. Ders e, fiyatları da çok uygun, cüzi. Ee, bir de seneye de ücretsiz olarak yine aynı derslere, e, siz de öyle bu sene istediğiniz zaman derse katılma hakkınız var, sıkıntı yok.
Hı hı. Evet. Evet. Temel seviyeye konuk olarak biz de katılacağız.
Yine haritanız işlenecek, yine aynı şekilde hiçbir şekilde problem yok.
Evet.
Telefonumu vereyim: beş yüz kırk iki dört yüz doksan dört doksan dokuz kırk dört.
Evet. Evet.
Telefonumuz açık.
Çok güzel, eğlenceli derslerimiz geçiyor arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Vallahi geçiyor, evet.
Ve e, hoca gerçekten de bir şeyi anlayana kadar hani e, Satürn müydü hocam o kafamıza böyle vura vura.
Sağ ol. Evet.
Heh, eli maşalı hocamız gibi ama bunu tatlı diliyle yapıyor. Böyle öğretinceye kadar anlamadıysanız bir daha döneyim bak anlatayım.
Sağ olun.
Böyle çok zevkli, çok güzel. Ee, gerçekten
Peki Betül Hanım, ben ödev yaptırmak için yaptığım şeyler ödevi yapın diye. Ee,
hem öyle hem de ben mesela çoğu derslere katılmadım. Ee, mesela geçen gün bir tane şey yapalım dedik.
evet.
Kendimce bir analiz yapayım dedim. Gönderdim. Yani az girmeme rağmen gerçekten de güzel bir analiz yapabiliyorum yani.
Öğrenciler maşallah öğrenciler akıllı.
Evet.
Yok yok.
Yani tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok disiplinli, düzgün, titiz.
Sağ olun. Siz bakmayın böyle benim güneş aslan, yükselen yengeç, ay terazi. O bazen bir aslanlık konuşuyor bizde.
<laughs> Aynen. Derslerimize bekliyoruz sizleri.
Aynen. Çekilişimiz var.
Evet. Çekelim bakalım.
Haydi bakalım bu hafta. Bakalım kim varmış. Ee, kim çıktı? Başak. Bakın arkadaşlar.
Başaklar.
Şöyle gözlerim arkadaki o şeyden gözükmüyor.
Hı hı.
Evet.
Başak bir bakalım ve yay burçları. Oo, Yakup çok sevinecek vallahi.
Yaylar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi Başak burçlarında kim vardı? E, Meliha, Sevhan abla, ondan sonra e, Gürkancığım, e, sınıftan Eda- Hera sınıfından Eda arkadaşım ve e, Melisciğimin oğlu Arda'ya selamlar.
Evet, Arda'mız var.
Aynen, e, o da çıktı.
Abone.
Yay Yakup'cum, Özden İstanbul'dan, annemin karşı komşusunun oğlu Serhat, yine Yeliz'cim sınıftan ve yine sınıftan Duygucuğuma da çok selamlar arkadaşlar.
Öpüyoruz hepsini. Sevgiler.
Aynen. Sevgiler, saygılar, selamlar nasıl istiyorlarsa ee, bunu da böyle inşallah güzel şeyler olsun. Kötüye yo yoğunlaşmayalım.
Bu arada hocam danışmanlık hizmeti de veriyor.
İyi şeyler.
Hem tarot olarak hem de astroloji olarak.
Aynen.
Arkadaşlar o konuda da size yardımcı olabilir. Özellikle tarihlerinizi tam bilmiyorsanız eee, onları da, evet, çok güzel ediyor.
Vallahi ha, hallederiz. Evet. O zaman başlayalım. Hadi başlayalım. Peki başlayalım. Şimdi sevgili koçlarla başlayalım. Bakalım bu hafta canım kız kardeşim, e, kocası. Bakalım bak canım eniştem demedim.
Evet.
Diyor zaten. Baldız, baldız bir gün çıkacağım vallahi diyor seninle birlikte. Hadi bakalım dedim. Bir gün seninle de görüşürüz.
Bize misafir oldukları bir gün ilk başta böyle bir alabiliriz tarot.
Aynen merhaba deriz canım eniştem ve canım kardeşim.
Evet.
Aynen.
Altuğ'u bir görmek isteriz yani.
Vallahi şimdi başlayalım nasıl olacak? Nasıl havalar nasıl iyi mi orada? Burada bir kırıldı.
Bugün kırıldı evet biraz. İki, iki, iki üç gündür çok soğuktu. Bugün biraz iyi yani.
Tamam. E, o gün derste gördünüz e, Ankara'dakiler vesaire kombi yakıp kazak giymişler. Biz halen klima yakıp kazak oldular.
Ha, bir tanesi mont, gi- mont gibi, kaban gibi bir şey giymişti. <laughs> Çok şaşırmıştım.
Evet hiç sormayın vallahi ne olacak bakalım. Hadi bakalım açıyoruz. Koçlara bakalım aşk hayatında bu hafta neler bekliyor. Koçlar bu hafta para harcayacaksınız canlarım benim.
Evet.
Yani vallahi bilmiyorum partnerlere para harcıyorsunuz haberiniz olsun. Bas bas paraları Leyla'ya arkadaşlar. Güzel haberler var, güzel bir sıkıntı yok. Ya da geçmişten böyle atıyorum evli olmayan koç arkadaşlarımız vardır. Ee, geçmişten tanıdıkları olur, kız arkadaşları, erkek arkadaşları, hadi bir yere dışarı çıkalım vesaire. Belki onun sonucu olumlu olarak gelecektir. Kariyer açısından baktığımız zaman erkek koç burçları olan arkadaşlarımın bu hafta stabil. Yani ne uzuyorlar ne kısalıyorlar. Ondan sonra kadınlar e, son gaz devam. Ve sağlık açısından da eşlerini doktora götürebilirler koçlar bu hafta. Ya hadi artık sen de çok ihmal ettin durumunu falan.
Hı hı.
Arkadaşlar koçun antişyası Başak olduğu için e, Başak'ta da o şey vardır. Hani bir takıntılılık şeylik vardır. E, sağlık teması var biliyorsunuz. Hani bu hafta eşlerini doktora götürme vesaire bununla ilgili konular olabilir. Bilginiz olsun.
Hı.
Peki boğalara bakalım. Boğaların bu hafta bakın kadınların elinde güç ve para harcama kadınlarda.
Evet.
Erkeklerde olmasın zaten bizde olsun para harcama.
Ekonomi.
Ondan sonra kadınlarda güzel para harcamalar var. Kocaları için, partnerleri için olabilir. E, bu hafta güzel.
Kariyer açısından baktığımız zaman kariyerde şöyle bir şey olabilir sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Kötü bir olay olabilir ama o kötü olay iyi bir olayın başlangıcı olur.
Hmm.
Yani onda da bilginiz olsun. Tamam, evet canınızı sıkmıştır. Örnek veriyorum bir e, terfi bekliyorsunuzdur. O terfiyle gelecek bir maaş bekliyorsunuzdur. Terfi olmaz, siz de dersiniz ki benim hakkım yenildi ama çok daha iyi bir pozisyona geçip o terfidekinden iki kat daha fazla maaş alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sağlık açısından doktora gitme var. Belki bir hastane, kontroller vesaire, bununla ilgili bir durum var. Ee, kötü bir şey görmedim. Çok güzel.
Evet, güzel.
Hadi bakalım. Gayet güzel. İkizlere gelelim. Sevgili ikizler, bu hafta aşk hayatı. Maşallah şu anda açtığım üç burçta bakalım bize ne kalacak.
Evet.
üç burçta paralar harcanıyor.
Evet.
Sevgililer, kocişler, karılarla buluşuluyor.
Hediyeler havada uçuşuyor.
Hadi bakalım. E, ve e, sevgili ikizler, bu hafta yapılan atı- atılım aşkla ilgili yaptınız ettiniz. Maksimum bir sene sonra belki bir evlilik, belki bir nişan, bir hayat arkadaşlığı şeklinde olabilir. Bilginiz olsun. Sevgili ikizler, duydunuz beni.
Hı.
Özellikle kim olduğunu bilir, o anladı beni. Ondan sonra e, kariyer açısından da bu hafta kadınların zaferi olacak bir hafta. Ondan sonra ve özellikle kadın ikiz burçları arkadaşlarımın çocuklarıyla ilgili, kariyerleriyle ilgili güzel şeyler var. Kadın ikizler burcudur, çalışmıyordur.
Çok.
Oğlu çalışıyordur. Onunla ilgili çok güzel bir terfi gelir, jestyon gelir, ikramiye haberi gelir. Bununla ilgili güzel bir haber var.
Hı
Sağlık açısından maşallah ikizler, nazar değmesin size bu hafta. Ondan sonra sağlıkla da ilgili bir sıkıntınız yok. Doktora dahi gitseniz, örnek kolonoskopiye gittiniz, bir şey oldu. Dedi ki bana bir iki sene gelme kardeşim. Gayet iyisin, bir şeyin yok.
hı. Evet.
Peki yengeçlere bakalım.
Güzel.
Yükselen güneş ve ay burcu yengeç olan arkadaşlarım. Haydi bakalım. Dönüyoruz. Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadım. Hiç. Yine bir şey yok. Yine bir şey yok. Evet. Evet sevgili yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olan arkadaşlarım. Aşkta bu hafta durağan dönemdesiniz. Osmanlıların o dönemi olur ya, aynı o dönemdesiniz.
Duraklama.
Duraklama dönemindesiniz. Hiç şaşırmadım. Ben de bir yükselen yengeç olarak. Kariyer açısından kariyer güzel. Bari bir yerden kurtaralım e, Betül Hanım. <laughs> Aşktan kurtaramıyoruz, bari kariyerden kurtaralım. E, e, şey de güzel, kariyerde güzel. Biraz böyle bazen sıkışmışlık hissi olabilir arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Canınızı sıkmayın. Nazara dikkat. Ki deminden de Betül Hanım değil mi? Haritaya bakarken ikimiz şey olduk.
Evet. Evet.
Nazara dikkat. E, şey olun. E, onu böyle bana arkadaşlar ulaşsın. Özel e, mesela tuz bulundurun yanınızda. Devamlı Ayetel Kürsi okuyun, onlar iyi gelir.
Evet.
Sağlık açısından Kötü bir şey yok. Hani böyle eftik püftik şeylere gidebilirler. Atıyorum ya işte e, benim göz kontrolüm geldi. Ay bir gideyim. Aslında bir geçti de işte bir gideyim. Maksat gitmesem de olur gibilerine. Hani eftik püftik derken yanlış anlaşılmasın lütfen o konu. Hani e, gitmesem de olur ama bir gideyim gözüm mü ilerledi falan gibilerinden anlatabildim mi? Ee, öyle bir doktorluk işleri olabilir. Onun dışında aşk zaten bitmiş ya aşk.
Hı. Yok.
Aslana geçelim. Kurtarır mıyız Aslan'da? Bir bakalım. Hadi bakalım bir Aslan'da kurtarabilecek miyiz?
Kurtarır bak.
Aslan'da bu hafta aşk. Aa, yok. Bu hafta aslanlar para harcayacak ama. Baktı ki aşk yok. Diyor ki kendimi para harcamaya vereyim diyor herhalde. Ee, bu hafta aslanların e, kendileri değil çocukları için para harcayacaklarını
<laughs> Eşiniz şehir dışına çıkacak ya.
Ha tabii tabii. Oradan <laughs> sanki her gün sanki her gün bana aşk böceği de.
O arada siz de kendinizi, evet, alışverişe elle takıdan bir tane şey alın kendinize.
Tamam Nesibe duydun. Yarın geliyorum.
Evet.
<laughs> Doğru sanki bana her gün aşk böceği de <laughs> bir bu haftası kaldı. Ee, aslanların bu hafta, benim çoluğum çocuğum yok ama çocuğu olan aslan burcu arkadaşlarım bu hafta çocuklarıyla ilgili harcamalar yapacaklar. Evlilik, nişan, kız isteme vesaire bununla ilgili güzel haberler var. Zaten bir eğer aslan e, burcunun çocuğu varsa en iyisi olsun diye bu hafta fazla para harcama var hatta.
Evet.
Kariyerde güzel. Kariyeri beğendim. İki vadeye kadar kutlamanız var sevgili aslanlar, size söyleyeyim. Ve bir de seyahatiniz olabilir. Enteresan, sekiz vadeye kadar bir e, sekiz ay çok fazla gibi geliyor. Ocağa kadar bir seyahat olabilir sevgili aslanların ve bu da kariyerlerini etkileyecek.
Bir hafta falan.
Size söyleyeyim, çok güzel çıktı.
Evet.
Sağlık ya sevgili aslanlar, görüşelim sizinle. Yani benle de görüşebilirsiniz tabii. Yurt dışı olayları çıktı. Resmi işler çıktı. Siz yurt dışına gidiyorsunuz sevgili aslanlar, söyleyeyim. Yani belki bir yılbaşı için olur, bir şey için olur, keyfe meaşa olur ama onu bilemem.
Yine hediye hediye falan size tur falan gelir tekrar.
Tabii. İnşallah. Allah nasip ederse. Ee, ve resmi işleriniz var.
Evet.
Ee, çok güzel haberler gelecek. Hadi aşkı boş verin. Sağlığa bakalım. Sağlıkta biraz bir dengesizlik olabilir. Ee, uykusuzluk problemi olabilir.
Yoğunluktan olabilir.
O herkeste var. O Ben de öyle oluyor ama şey de olabilir arkadaşlar, dolunaydan dolayı da olabilir.
Derslerden dolayı. Hmm.
Bilginiz olsun, yoksa kötü bir şey görmedim. Maş, maşallah maşallah sana. Ne yapalım artık, aşkı bıraktık, biz de işimize bakalım. Haydi sevgili Başaklar.
Sevgili Başaklar, oo, bu hafta Başak kadınlarının aşkta zirve yapacağı bir zaman. Harika. Başak kadınları zirvede bu hafta. Bakalım göreceğiz. Güzel, yerinde, kararında harcamalar, yerinde aşkla ilgili olaylar olacak.
Hı hı.
Sevgilisinin belki doğum günü, belki bir şey aldı vesaire, bununla ilgili hiç problem değil. Ee, güzel haberlerim var aşkla ilgili de. Peki kariyerde dengeyi sağlıyor. Eğer bir haksızlığa uğradığı bir konu varsa sevgili e, Başakların o adalet yerini buluyor. Canlarını sıkmasınlar.
Hı hı.
Sağlıkta hiç şaşırmadım. Zaten olumlu haberleri var. Ondan sonra ve bazı şey olabilir. Bir tahlil istemişlerdir vesaire, zamana bırakmışlar. Zamanının sonunda gelen sonuçlarda kötü bir şey değil, gayet iyi. Zaten Başakların sağlığı iyi olmazsa olmaz arkadaşlar.
Evet.
Sevgili teraziler, haydi bakalım aşkınızda ne var bu hafta? Aşk, bu hafta bir şey var mı? Aşk. Yoldan haberleriniz var.
Evet.
Sevgili teraziler, hem yoldan haberleriniz var hem de evladı olan terazi anne babalar, evlatlarınız için de belki bir atılımlar yapabilirsiniz siz. Yani tanışma vesaire bununla ilgili. Kariyer açısından bu hafta deli dolu bir hafta yaşayacaksınız. Güzel, böyle keyifli bir hafta ve eşinizin, örnek veriyorum, ben terazi burcuyum. Eşimle ilgili güzel haberler gelecek. Çok güzel, kariyerle ilgili güzel haberler geliyor. Sağlık açısından da iki defa doktora gitme olabilir ekstradan, iki defa da fazladan para verebilirsiniz. Kötü bir şey yok. Atıyorum bir, bir X beklerken X üzeri iki. Y beklerken Y üzeri üç gibi bir Y küp gibi bir e, para gelebilir sonuçta. Sonuç olumlu, kötü bir şey yok. Hani haddinden fazla bir para çıkacak sağlıkla ilgili sevgili teraziler.
Hı hı.
Akreplere gelelim.
Değil.
Elim titriyor.
Evet.
Başladık. Artık bu yeni şeyde evet, hadi akrepler, hadi. Haydi bakalım aşkta ne varmış. Ya vallahi saçımı başımı yolacağım. Bir sizde bir bende Betül Hanım ya. Bu hafta aşkta sizi geçiyorum. Sizin bir partneriniz yok. Sevgili partneri olan akrepler. Ne yaptınız da böyle birbirinizin kalbini kırdınız ya? Vallahi saçınızı başınızı yolarım hepinizin.
Aa,
Ondan sonra ama uzakta olanlar varsa, birbirlerine mesafeli olanlar, kalp kırdığının farkına varıp yanına geliyor. Söyleyeyim. Bir, bir birleşme, özür dilemeyle ilgili e, lütfen beş karat pırlantayla gelirse daha memnun oluruz.
güzel barışmalar var. Evet.
Ondan sonra bir kalp kırma olmuş, yanlış anlaşılma olmuş olabilir veya karşındakini küstürmüş de olabilir. Ama bunun karşılığı bir yolculuk var. Yolculuk da hediye edebilir. Ben senin kalbini kırdım, gel beraber bir seyahate çıkalım, aşkımızı tazeleyelim.
Çok, çok güzel.
Nasıl?
Hediye de geldi, pırlanta.
Süper. Süper. Ee, kariyer açısından oo, Bir ekstra yapılan bir işin haricinde ekstra bir devletle bir iş vesaire, bununla ilgili haber gelecek. Şu anda belki akrepler, yükseleni, güneşi ve ay burcu akrep olan arkadaşlarım, ya ben ne yapacağım ekstradan diye düşünebilirler ama yaklaşık dokuz vade, dokuz haftadan sonra, yeni yıldan sonra e, ekstra bir iş gibi bir şey düşünüyor olabilirler. Olacak, Allah nasip ederse olacak.
Ne güzel.
Bir yurt dışı veya şehir dışı yolculuklarından sonra arkadaşlar. Muhtemelen Ocak'tan sonra olur diye düşünüyorum. İnşallah yanılmam.
Hı hı.
Sağlıkla ilgili e, erkek akrep burcu arkadaşlarım doktora ha, gitsinler. Bir kontrol etsinler. E, edilsinler daha doğrusu. E, kadınlarda bir şey yok çok şükür. Bir doktora gidip en azından bir check-up gibi bir şey yapsınlar lütfen.
Evet.
Sırası gelmiştir, zamanı gelmiştir, gitmesi gerekiyordu.
Atlatmasınlar, geçirsinler.
Aynen. Sevgili yay burçları, bakalım yay burçlarında ne var? Haydi bakalım. Aşklarında. Yakup'cum, sevgili Yakup, biliyorum bana kızacaksın ama yapacağım hiçbir şey yok. Kart öyle çıkıyor. Bu hafta yine eee, hem yay burçları hem paralı. O paraları da vallahi eşleri ya karıları ya kocaları yiyecek ya, şeylerin, yay burçlarının. Çok
Kapanın elinde kalıyor para.
Evet, aile içinde hep yani ekonomiye katkı. Çok güzel haberler var.
Evet.
Parayla ilgili şeyler var. Bir para harcama var aşkla ilgili. Hadi karıcığım sana şunu alayım veya hadi kocacığım sana bunu alayım gibi. Gayet güzel. Kariyerle ilgili inanılmaz güzel haberleri var. Üç vakte kadar kutlamaları olacak sevgili yay burçlarının. Sağlıkla ilgili de atıyorum bir yerden bir şey için belge gereklidir. Hani bazen olur ya Betül Hanım, bir yere gidersiniz ya git işte sağlık ocağından şu belgeyi, hastaneden şu belgeyi al derler.
Evet.
Onunla ilgili belge gereklidir. Onun için mecburen doktora gidecekler. Yoksa çok şükür sağlamlar.
Hı hı. Evet.
Gelelim oğlaklara.
Oğlak.
Haydi.
Yükselenden kurtarabildim mi?
Yükselen oğlak, uzun adam siz. Hadi bakalım. Aşkı açıyorum. Ay açıyorum vallahi ellerim titriyor. Evet. Bu hafta sevgili oğlakların para harcayacağı bir hafta. Hem kadını harcayacak hem erkeği harcayacak. Vallahi bilemem. Bir para harcamanız gözüküyor. Birazcık harcayın sevgili yükselen oğlaklar, güneşler. Para harcamayı sevmiyorlar ya.
Sevgili yapınca harcayacağım.
Ha?
Sevgili yapayım da diyorum harcayacağım.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Ee, para harcaması var, güzel haberler var. Ha şu da olabilir, para harcama. Sevgili e, oğlak arkadaşlarımızın çocuklarıyla da ilgili de bu aşkla ilgili olduğu için tanışma, partnerlik, işte vesaire, nişan, söz isteme. Bununla ilgili güzel bir para harcama var. Kariyer. Kadere bırakmışlar kariyeri. Ya demişler ki bir böyle gitsin bakalım. Şimdilik hani çok fazla bir suya sabuna dokunmayalım, bir böyle gitsin. Sağlık, sağlıkta e, çocukları olan oğlak burçları arkadaşlarım çocuklarını doktora götürecekler. Kendilerinde bir şey yok. Normal zaten grip zamanı. Dikkat etsinler ama.
Geçmiş olsun. Evet.
Aynen sevgili kovalar. Aha, sizin daha iyi kovaydı.
Aykova.
Bu hafta bak ben Bak ben biliyorum başıma gelecekler. Bu hafta kovalarda kadın kova burçları şanslı. Kadın kova burçları şanslı. Ee, Fulya hocam olabilir.
Ben.
Ondan sonra siz ay kova. Ee, ve bir yerlerden bir haberler gelecek. Aşkla ilgili çok mutlu olacaklar söyleyeyim. Evet, hayatlarında bir değişiklik olacak. Evlilik olabilir. Bir erkekle e, çünkü erkek kadın figürü çıktığı için bir hayat birleştirme vesaire, beraber yaşama ve bir değişiklik, bir adım veya kadın kova burcu vardır.
Tanışma.
Çocuğu bir e, atım yapacaktır çocukları. Yani ben size söyleyeyim, aşkla ilgili güzel gelişmeler var bu hafta. Hadi bakalım.
Evet.
Kariyerle ilgili, kariyerle ilgili de çok güzel gelişmeler var. E, maksimum Ocak veya Şubat on beşe kadar bir şeyler kariyerle ilgili oturacak, karar verecekler ne yapmam gerektiğine. Ekstradan bir iş yapabilirler. Hadi bakalım. Bakın yine kadın figürü çıktı. Sağlıkta da herhangi bir olumsuzluk yok. Belki bir baş ağrısı vesaire, dediğim gibi bu dolunayın sonucundan dolayı hani doktorluk ufak tefek işleri olabilir. Çok şükür bu hafta kötü şeyler çıkmadı ya. Sevgili balıklar.
Evet, güzel.
Evet. Aşk hayatı. Bu hafta aşkınız stabil. Değişiklik yok. Ne kadını ne erkeği.
Hı.
Üzgünüm. Bu hafta siz geçen haftalarda çok yediniz. Biraz da biz yiyelim diyeceğim. İş hayatında bu hafta bayağı bir para kazanma olayları var. Böyle para üstüne para eklenecek. Allah nasip ederse. Ee, çok çalışmaktan dolayı sağlıklarına dikkat etsinler. Sağlık açısından bunlar da çocuklarını doktora götürebilirler. Veya bir seyahate gittiler, kendileri orada rahatsızlanabilirler. Yedikleri içtikleri şeye dikkat etsinler lütfen. Canlarım benim. Peki. Bir de ay transitlerinden bahsedeyim değil mi Betül Hanımcığım?
Evet. Edelim tabii ki.
Şimdi dün ikizlerle başladık sabah ama bugün sabaha kadar ay ikizlerde olduğu zaman bilgi alma dönemi oluyor. E, bugün sabah dört buçuk gibi ay yengeçe geçti. Ay yengeçte böyle daha minnoş oluruz. Ev, vatan, aile konuları. Ondan sonra birbirimize pasta börek yapalım. Hadi beraber olalım. Ponçik ponçik olalım. Ve ay yengeçte çok iyi durumdadır. Ayın, e, ayın yönettiği e, burçtadır arkadaşlar. Perşembe günü sabah on buçuk gibi Ay Aslan Burcu'na geçecek. Ay Aslan Burcu'nda daha böyle pohpohlanmak isteriz. Daha böyle insanlar birbiriyle şey olduğu zaman hadi gel sensiz olmuyor falan dediğinde hani nasıl bir egomuz böyle bir şey olur, tavan yapar. Böyle olaylar olur. Böyle hobiler, aşklar, kumarla ilgili konular gündeme gelebilir. E, cumartesi akşam da dokuz buçukta tam bizim ileri harita okuma e, saatinde Ay Başak Burcu'nda olacak.
Evet, günümüzde.
Detaylı bıttık bıttık demek ki konuları anlatacağım ben. Ay Başak Burcu'nda daha bir detoks yaparız. O Ay Yengeç ve Ay Aslan'da yedik içtik böyle hapur hapur. Ay Başak'ta detoks yaparız. Etrafı daha bir temizleyelim, edelim. Ondan sonra bir de düzenleme işi yaparız. Bunlar olacak. Bakalım e, haftaya da neler olacak, Allah büyük.
Evet.
Ee, hocam tekrar bir iletişim numaranızı falan yazar.
beş yüz kırk iki dört yüz doksan dört doksan dokuz kırk dört.
Evet, kayıtlarımız da devam ediyor.
Aynen.
Eğitimlere katılabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen, istediğiniz zaman arayabilirsiniz de, sıkıntı yok. Ee, bu konuda kendinize çok iyi bakın. Güzel şeyler.
Çok teşekkürler.
Ee, Betül Hocam, çarşamba görüşürüz derste.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.